Ne Cumhuriyeti, ne Atatürk'ü kardeşim? Atatürk'ün partisiyle şu anda Kılıçdaroğlu'nun şu, bak geriye gitmiyorum. Sen de CHP'lisin. Şu anda. Ha, bana bir anlasın. Ya FETÖ'cü alçakların ne işi var?
Sayın Bakan, Sayın Bakan ben de sindiremiyorum. Allah kahretsin yani hakikaten yani gerçekten akıl almaz bir şey.
Neyse.
Gerçekten ama ben onların işte FETÖ'cü değiliz falan filan diyorlar işte.
Ben bu vesileyle bütün ya gel. Ne yaparsa yap.
Ama FETÖ'cülerin de böyle bir canhıraş. Yani Hakan Şükür, Emre Uslu, Cevheri Güven, Sait Sefa, başka bilmediğim bir sürü FETÖ'cü canhıraş böyle bir destekleri böyle bir işte 15 Mayıs'ta döneceğiz Türkiye'ye falan.
Niye? Niye? Ne? Evet. Niye? Neden? Tabii. Dönecekler tabii. Ya Amerikan projesi. Güzel kardeşim.
Dün şunu gördük. Hep ifade de ettim aslında.